Allah rahmet eylesin. Işıklar içinde uyusun. Evet. Bora Yorulmaz ışıklar içinde uyusun. Her şeyden önce çok kadirşinas bir insandı. Çok hatırşinastı. Çok iyi niyetliydi. Bonkör bir insandı. Almadan çok vermeyi önceleyen bir insandı. Bu mücadele içerisinde olup da onunla bir anısı olmayan mücadele arkadaşımız yoktur. Benim de çok anım vardı. Siyasi yaşam içerisinde elbette buradaki birçok yol arkadaşımla beraberliğim olmuştur. Arkadaşlığım, dostluğum, ideolojik temeller ötesinde bir gönül bağı kurmuşumdur ama Bora Yorulmaz'la bir başka gönül bağımız var. Çünkü o insanları severdi. Hep gülerdi, hep güldürürdü, hep pozitifti, enerjisi çok yüksek bir insandı. Ve ömrü boyunca da tabii ki babasından aldığı bayrağı da onurla taşıdı. Artık Bora'yı hatırladığımda hep seçim anılarım aklıma gelecek. Hem güldürürdü bizi, hem kızdırırdı bizi, hem düşündürürdü bizi. Öyle bir insandı. Işıklar içerisinde uyusun, toprağı bol olsun. Onu hep sevdik. Hep seveceğiz, sevmeye devam edeceğiz. Onu unutmayacağız. Allah gani gani rahmet eylesin.
Hepimizi çoğu zaman güldüren o şen kişiliğiyle, bizleri esprileriyle hep tebessüm ettiren Bora Kaptan, ben ona böyle seslenirdim. Bugün bizi üzdü. Bugün maalesef onun acısıyla bir aradayız. Hepimizin başı sağ olsun diyorum.
Cumhuriyet Halk Partili bir ailenin evladı olarak dünyaya gözlerini açan Bora Yorulmaz, Cumhuriyet Halk Partili olarak hayata gözlerini yumdu.
Babam benim sırtımdaki bir dağdı. Bugün o dağ gitti. Ama görüyorum ki koca bir dağ bırakmış sizleri. Mersin'i çok severdi. Gönül vermişti. Ben de onu buraya Mersin'e sizlere getirdim. Siz de sahip çıktınız. Çok teşekkür ederim. Mekanı cennet olsun.
Bora Başkanımıza hakkınızı helal edin. Bora Başkanımıza hakkınızı helal edin. Tüm geçmişlerimizin ruhu için, Atatürk ve silah arkadaşlarının ve tüm devrim şehitlerimizin ruhu için, Bora Başkanımızın ruhu için El Fatiha.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ehli beytihi tayyibin. Etmiş bütün mümin ve din kardeşlerimiz de olmakla birlikte.